Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugünkü dersimiz yine istek bir eser. Sen bir ceylan olsan ben de bir avcı. Aşık Veysel Baba'ya ait çok güzel bir eser. E, dört dörtlük si bemol iki la karar. Notasını böyle ekrana getiriyorum arkadaşlar. Ayrıca Yılmaz Müzik Eğitim Merkezi Facebook sayfasından notasını indirebilirsiniz. Performans videomuzu da izlemek isterseniz Yılmaz Özdemir YouTube kanalında izleyebilirsiniz. Ayrıca Yılmaz Özdemir YouTube kanalında gitar derslerine başladım. Öğrenmek isteyen arkadaşlar orada faydalanabilirler. Ayrıca her iki kanalımıza abone olmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Önce bir çalayım. Evet arkadaşlar, bu kadar. Do re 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 si do re mi mi do re si do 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 si si la mi mi re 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 si do re mi mi do re si do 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 si si la mi mi re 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 si do re mi mi do re si do si do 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 si si la re re si do do si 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 la la do do si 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 la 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 re re si do do si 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 la la do do si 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 la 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 do re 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 si do do re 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 si do do re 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 si do re mi mi do re si do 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 derken siyahımızla vurmuyor arkadaşlar. Do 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 si si la re mi mi do re si do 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 si si la re mi mi do re si do do do, si, si, la. Re, mi, mi, do, re, si, do, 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 si, si, la. Birleştiriyorum. Do, re, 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 si, do, re, mi, mi, do, re, si, do, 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 si, si, la. Tekrar. Do, re, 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 si, do, re, mi, mi, do, re, si, do, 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 si, si, la. Sözünü alalım. Sen bir ceylan olsan ben de bir avcı. Evet, devamını alalım. Mi, mi, re, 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 si, do. Aynısı sayılır. İlk nota, ilk kalıp farklı. Mi, mi, re, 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 si, do. Mi, mi, re, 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 si, do. Devamı re, mi, mi, do, re, si, do, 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 si, si, la. Yine ilk kalıp farklı. Re, mi, mi, do, re, si, do, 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 si, si, la. Re, mi, mi, do, re, si, do, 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 si, si, la. Birleştirelim. Mi, mi, re, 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 si, do, re, mi, mi, do, re, si, do, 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 si, si, la. Mi, mi, re, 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 si, do, re, mi, mi, do, re, si, do, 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 si, si, la. Sözüne bakalım. Ağlasam çöllerde saz ile seni. Mi, mi, re, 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 si, do, re, mi, mi, do, re, si, do, si, do, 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 si. Yani burayı yani do, do, do olarak da çalabilirsiniz veya do, si, do, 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 si çekiyoruz. Do, si, do, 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 si, do, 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 si, si, la. Burada mi, mi, mi yazılmış arkadaşlar. Burada ilk notamız re, bilginiz olsun. Notada mi, mi, mi olarak yazılmış. Re, mi, mi, do, re, si, do, si, do, do, si, do, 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 si, si, la. Re, mi, mi, do, re, si, do, si, do, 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 si, si, la. Birleştirelim. Mi, mi, re, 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 si, do, re, mi, mi, do, re, si, do, si, do, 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 si, si, la. Son defa. Mi, mi, re, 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 si, do, re, mi, mi, do, re, si, do, si, do, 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 si, si, la. Sözüne bakalım. Bulunmaz dermanım, yoktur ilacım.
Re re si do do si. Re re si do do si. Si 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 la la. Re re si do do si. Re re si do do si. Vuruşlara dikkat edin. Re re si do do si. Si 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 la la. Si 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 la la. Re re si do do si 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 la la. Do do si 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 la la la. Burada do'ya bara basıyorsunuz, si'ye de bara basıyorsunuz. Do do si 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 la la la. Do do si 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 la la la. Do do si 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 la la. Birleştiriyorum. Re re si do do si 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 la la. Do do si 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 la la la. Re re si do do si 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 la la. Do do si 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 la la. Sözüne bakın. Vursam yaralasam söz ile seni. Devamı. Re re si do do si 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 la la. Do do si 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 la la. Aynı notalar. Re re si do do si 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 la la. Do do si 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 la la. Re re si do do si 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 la la. Do do si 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 la la. Sözüne bakalım. Diley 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 yaralar beni. Diley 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 yaralar beni. Evet arkadaşlar, güzel, zor bir eserdir. Rahat bir şekilde çalabilirsiniz. Kendinize iyi bakıyorsunuz. İyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.